Emniyete gidiyoruz.
Kimliğini göreyim.
Görmüyor musun?
O yeleği yirmi altı milyona dikiyorlar. Ne sebeple gidiyoruz?
Terzinin
I'ma shoot at a nigga, no dribble. I pull up with two.
Ben kızımı korudum.
Bu korumak değil Rıza. Kızını kimseyle görüştürmeyerek koruyamazsın, tamam mı? Ayrıca kızını koruyacağını oğlunu eğit, o zaman bir kız evladını korumuş olursun zaten.
Gelsene. Orada dikilmeye mi geldin?
Yakınından bile geçmem bir daha. Defol git hayatımdan demeye geldim.
Haşa Cenab-ı Allah bana dese ki kulum senin gözünü açıyorum beş dakikalığına. Herhangi bir görmek istediğin şeyi göreceksin ama sonrasında kapatacağım o gözü tekrar. Dese mesela o beş dakika süre boyunca annemin yüzüne bakmayı isterdim. Annemin yüzüne bakayım, ondan sonra da kurban olduğum Allah gözümü kapatıyorsa yine kapatsın. Annemi görmeyi çok isterdim.
Ali? Ali neredeydin? Sabahtan beri sana bakınıyorum. Ha?
Rüyamda annemi gördüm. Oralarda bir yerdeydi sanki. Bana sesleniyordu. Ona bakmaya gittim. Göremeyince geri döndüm.
Pencere.